Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Evreşe yolları dar.
Heh, e, Ahmet abi otuz tanesi çıkmış, altı tanesi yanmış.
Bak ne dedim sana?
Eyvallah, sağ olasın.
Her şeyin içinde, her şeyin içinde. Gir dükkanın içine. Geç içeri. Meraklı.
Güzel çıkmış ha.
Hadi ya. Oğlum versene ya.
Dur daha ben bakmadım ya.
Ya ben de varım içinde.
Hey. <laughs> Çağatay'a bak, Rummenigge gibi çıkmış ha. Oo.
Oğlum bu toplu fotoğraf çok güzelmiş ya. Ahmet.
Heh.
Oğlum bu bende kalsın ya.
Olmaz, daha evdekiler bakacak.
Niye bu oğlum? Bin tane toplu fotoğraf var orada. Başkalarına baksınlar. Hem sonra yine yaptırırız ya. Kurban olayım lan. Gözünün yağını yiyeyim be. Bir tanesi bende kalsın oğlum. Hepimiz varız işte.
E tamam oğlum, kalsın.
Eyvallah. Koçum benim be. Ah, çok özür dilerim Nazlıcığım. Ahmet'im kusura bakma. Sen bu fotoğrafta fazlasın ya. Kimseye etmem şikayet. Ağlarım ben halime. Kimseye etmem şikayet.
Lay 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 lay.